Merhabalar, aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Evet, notlarımı aldığım bugün aslanlar için bir okuma gerçekleştireceğim. Ee, muhtemelen ben beş Ekim civarında bu videoyu paylaşmış olacağım. Şimdi beş Ekim ve sonrası için bir astrolojik okuma gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi sizin için hayatınızda neler olabilir? Ee, ben beş Ekim ve sonrasında aslan ve yükselen aslanları neler bekliyor şeklinde bir okuma istiyorum. E, çünkü yakın dönemde şimdi Ekim burç, Ekim ayı burç okumalarını da gerçekleştirdim. Bir bakalım aslanlar için neler olabilir? Gökyüzü çok hareketli zaten biliyorsunuz. Hem ilişkiler hem de iş kariyer alanında dikkat çekici etkiler var. Eğer Ekim ayı e, burç yorumlarımı dinlemediyseniz lütfen oynatma listesinden ilk önce yükseleninizi sonra kendi burcunuzu dinleyin. E, ben aslanların çok şey yaşayacağını zaten anlatmıştım ama genel anlamda yine beş Ekim ve sonrasında hayatınızda neler olabilir bunlara da bakalım istiyorum. Evet sevgili aslan ve yükselen burcu aslan olanlar, beş Ekim itibariyle e, gökyüzü bize çok şey söylüyor, çok güçlü mesajlar veriyor. Artık ertelememen gerektiğini, kendi ışığını ortaya koyman gerektiğini söylüyor. Sen zaten doğuştan dikkat çekmeyi bilen, e, karizmasıyla bulunduğu ortamı aydınlatan bir burçsun. Ama bu dönem olay sadece parlamak olmayacak arkadaşlar, böyle söylemek isterim. Çünkü senin için liderlik özelliklerini göstermek, düşüncelerini, fikirlerini ortaya koymak çok önemli olacak. Evet, lidersin, her zaman lidersin zaten ama burada e, sadece parlamak önemli olmayacak dediğim gibi. Aynı zamanda hayatını yeniden yapılandıracaksın. Kasırga etkisi gibi hızlı gelişmeler var. Bazı planlar bozulabilir. E, beklenmediğin, beklemediğin, beklenmedik haberler gelebilir. Ama unutmaman gereken bazı meseleler var. Bu da e, bazı karışıklıklar gündeme gelecek. Ama bu karışıklıklar seni doğru yöne taşımak için gelecek diyebilirim. Kendi yoluna sahip çıkman ve çok daha güçlü bir şekilde yolunu değiştirip bambaşka bir insan haline bürünmen önemli olacak e, bu dönem içerisinde. Şimdi şöyle söyleyeyim, aşk ve ilişkilere baktığımda beş Ekim ve sonrasında aşk hayatında çok önemli gelişmeler var. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle aranda zaman zaman gerginlikler olabilir. Özellikle kontrol etme isteğin olabilir ya da benim dediğim olsun tavrın biraz sorun yaratabilir. E, bu yüzden egoyu biraz hafifletmekte, biraz geriye çekip kalpten iletişim kurmakta yarar var.
Uzun süredir e, şöyle söyleyeyim, sorunlu giden ilişkin varsa bu dönemde ya daha sağlam bir temele oturur e, ya da son bulur. Gökyüzü artık sana ne diyecek biliyor musun? Gerçekleri görme vakti geldi diyecek. Şimdi bekar bir aslan burcuysan ya da yükselen burcun aslansa sürpriz bir aşk gündeme gelebilir. Ve bu doğrultuda e, bu kişi sana ilk başta çok çekici gelebilir. Adeta böyle büyü, büyülenebilirsin. Ama biraz zaman tanımakta yarar var arkadaşlar. Çünkü gerçek uyum sonradan ortaya çıkar. Zaten siz de bunu biliyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, sosyal çevren de çok hareketli. Yeni insanlarla tanışabilirsin. Farklı ortamlara girebilirsin. Ee, yine bu doğrultuda hayatına ve e, hayatına hem dostluk hem de romantik anlamda çok güzel fırsatların gelebileceğini de söylemek istiyorum. Kariyer ve iş hayatına baktığımda şöyle söyleyeyim. Aslan burçları için beş Ekim ve sonrasında e, değişiklikler var. Ne gibi? İş hayatında hareketli bir süreç başlıyor. Sonrasında arkadaşlar daha önce görünür olmayan emekler artık fark ediliyor ve sen şey demeye başlıyorsun. Patronlarımdan o kadar uzun zamandır takdir görmüyordum ki bir anda takdir görmeye başladım. E, hayırdır inşallah <laughs> falan diyebilirsin yani. Yeni projelerde ön plana çıkabilirsin. E, yine burada iş değiştirmek isteyen aslanlar ya da yükselen aslanlar e, güzel bir doğrultuda ilerleyebilirsiniz diyebilirim. Bu dönemde yeni kapılar açılabilir. Ama tabii ki burada önemli olan nokta şu, kararlarını aceleyle vermiyorsun, tamam mı? Aslan ve yükselen aslan planlı bir şekilde hareket etmeni tavsiye ederim. Ee, yaratıcı yönün çok kuvvetli. Sahneye çıkmak, sunum yapmak, kendini göstermek için gökyüzü seni destekliyor. Peki burada bir, bir şeye bakmam lazım. Şimdi iş ortamında ne olabilir? Bak burada önemli bir nokta var. Kıskançlık, rekabet, dedikodular gündeme gelebilir. Bunlara fazla takılı kalmıyoruz, tamam mı? Çünkü senin ışığını kimse söndüremez. Sen aslansın, kendine gel. Alo. <laughs> Maddi açıdan Dikkat etmen gereken bir dönemdesin. Harcamaların artabilir. Özellikle de lüks ve keyif amaçlı alışverişlerde kendini kaptırabilirsin. Yatırım yapmak istiyorsan daha temkinli olman gereken bir dönemde olduğunu da söylemek istiyorum. Kişisel gelişim ve ruhsal dünyana baktığımda bu dönem sana en çok öğreteceği şeylerden biri sabır ve içsel güç olacak. Yaşadığın hayal kırıklıkları aslında seni büyütmek için geliyor. Ruhsal olarak derinleşebilirsin. Meditasyon, dua ya da kendini geliştirecek alanlara yönelebilirsin. Ee, sonrasında rüyaların yoğunlaşabilir. Bak burada şeye dikkat et. Bilinçaltından sana mesajlar gelecek ya. Kendi hayatında e, kimin gerçekten senin yanında olduğunu, kimin olmadığını daha net bir şekilde gördüğün bir durumla karşı karşıya kalabileceğini söylemek istiyorum. Yine bu doğrultuda şunu söyleyeyim. Ee, bu farkındalık senin için çok önemli olacak. Biraz seni sarsacak ama. Ee, ve bu konuda e, seni sarstı diyelim. Ne olacak? Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu, kimin seni kıskanıp kıskanmadığını fark edeceksin ve bu seni özgürleştirecek, böyle söyleyeyim sana. Şimdi genel anlamda baktığımda sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşım, beş Ekim ve sonrasında karşına çıkan olaylar senin için bir kayıp olmayacak. Bir dönüşüm fırsatı olarak karşımıza çıkacak. Bunu da söylemek isterim. Ee, şimdi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim sana, kasırga gibi gelen olaylar aslında seni sarsıyor dedim ya. Burada kendi gücünü sahiplenmek ve yeniden doğma zamanı olarak gün yüzüne çıkacak. Özet olarak aslında ilişkilerde samimiyet ve dürüstlüğün sınandığını söyleyebilirim. Yine şöyle söyleyeyim, kariyerde daha fazla görünürlük ve fırsatlar gelebilir. E, maddi konularda temkinli olman gerekebilir. Ve bu doğrultuda sana belki de bilmen gereken durum şu: ruhsal dünyanda derin dönüşümler başlayacaksa unutmaman gereken en önemli şey aslında beş Ekim sonrasında hayatında ne yaşarsan yaşa, aslında bu süreç seni daha güçlü, daha olgun ve kendine güvenen bir noktaya taşıyacak. Anlatabilmişimdir umarım. Ee, şimdi arkadaşlar, genel anlamda aslan ve yükselen aslanların durumu bu şekilde. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ee, sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.